Kara delikler. 20. yüzyılda evrendeki gök cisimleriyle ilgili pek çok yeni keşif yapıldı. Bu keşiflerden biri de kara deliklerdir. Yakıtı tükenen bir yıldız kendi içine doğru büzülür. Bunun sonucunda yıldızın yerine sınırsız yoğunlukta ve sıfıra yaklaşan bir hacimde çok büyük bir çekim alanı ortaya çıkar. Bunlar kara deliklerdir. Kara delikler en büyük teleskoplarla bile görülemezler. Çünkü fotonları dahi yuttukları için onları görmemizi sağlayacak ışığı da emer ve dışarı yansıtmazlar. Varlıkları ancak bulundukları yerin çevresinde oluşan manyetik etkiyle algılanabilir. Allah Vakıa suresinde yıldızların yerleri üzerine yemin ederek bu konuya şöyle dikkat çeker. Hayır, yıldızların yerlerine yemin ederim. Şüphesiz bu, eğer bilirseniz gerçekten büyük bir yemindir. Büyük kütleye sahip yıldızların tümü uzayda çekim alanı oluşturur. Kara delik ise etrafında bulunan ve yakınından geçen tüm maddeleri kendi içine çekerek yoğunluğunu, dolayısıyla da çekim gücünü sürekli artırır. Bu anlamda uzayda açılmış ve etrafındaki her şeyin sürüklenip içine düştüğü karanlık bir deliğe benzer. Kara delik olarak adlandırılmalarının nedeni de budur. Kur'an'da yıldızlarla ilgili bu bilgiye de dikkat çekilir. Göğe ve Tarık'a andolsun. Tarık'ın ne olduğunu sana bildiren nedir? Karanlığı delen yıldızdır.